yirmi dördüncü dönem AK Parti Diyarbakır Milletvekili Sayın Cuma İçten stüdyolarımızda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar diliyoruz.
H D P'nin yüzde on üç bir oy alması beklenmiyordu.
Evet.
Ee, işte bakıldığı zaman AK Parti aslında ciddi oranda da bir oy aldı. Ee, ama e, tabii ki bir koalisyon kurulması gündemdeydi. Şimdi bakıldığı zaman bundan sonraki süreçte e, bazı anket firmalarının yapmış olduğu araştırmalarda işte iki üç puan falan AK Parti'nin yukarılarda olduğu, H D P'nin bir iki üç puan gerilediği, işte on nokta sekizlere düştüğü, işte AK Parti'nin kırk dört nokta sekizleri bulduğu gibi bazı konular var.
Evet.
Şimdi bu, bu noktadan bakarsanız, siz seçimler e, yapılırsa, erken, olası erken seçim olursa e, Kasım ayı içerisinde nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Yani şunu ifade etmek gerekiyor. H D P gerçekten de daha önceki seçimlere göre almış olduğu oyu fazlasıyla arttırdı. Bu oyun tamam birçoğunun, yani yüzde on üçlük bir oyunun yüzde ellisinden fazlası oyu aslında Güneydoğu ve Doğu'dan alınan oylar değildir.
Hı hı hı.
Batı'dan alınan oylardır, büyük şehirlerden alınan oylardır. Ee, Güneydoğu'da da elbette ki oyunu bir kısmen arttırmıştır. Ama şu oluştu. İnsanlar H D P'ye şu mesajı verdi. Kendileri de dedikleri için bunu ifade ediyorum. Bu oylar bize emaneten verildi dediler. Aslında doğru.
Evet.
Emaneten verildi. Çünkü H D P Güneydoğu'da gerçekten farklı konuştu. Batı'ya geldiği zaman kendini farklı ifade etti. Güneydoğu'da şunu söyledi. Bakın, eğer ben seçilmezsem, H D P çıkmazsa şehirler savaş alanına çevrilir. Bu imajı verdi. Biliyorsunuz billboardlarda reklamlar verildi ve musluklardan kan ak- akıtıldı. Bu kamuoyuna yansıdı zaten. Hal böyle olunca insana şunu yaptı aslında. Yani inandığından dolayı değil. Madem sen meclis çatısı altında hukukun dışına çıkmadan teröre hayır diyerek, şiddete, kana, gözyaşında hayır diyerek, silahsızlanmanın yanında durarak, meclis iradesine güvenerek siyaset yapmak istiyorsan ben sana bu oyu emaneten veririm.
Silahsızlanmayı vaat ederek.
Hodri meydan, buyurun git dedi. Bakın emin olun, ekranları başında bizi izleyenlere özellikle ifade ediyorum. Güneydoğu ve Doğu'da verilen oyların birçoğu bundan dolayı verildi. Ve maalesef H D P bu almış olduğu oyları iyi okuy- okuyamadı. Aslında ilk iki üç gün emanet oylar verildi, biz farkındayız demelerine rağmen sonraki süreçlerde şu, şu duruşta bulunamadı. Bir, teröre hayır diyemedi. Kana, gözyaşına hayır diyemedi. Çözüm süreci başladığından bugüne kadar on binlerce tutanaklara yansıyan asayiş olayları oldu, terör olayları oldu. Hiçbirinde biz bunu kınıyoruz diyemedi. Bakın Diyarbakır Meydanı'nda Büyükşehir Belediyesi'nin önünde yüz kırk tane aile dört ay on gün boyunca bir eylem yaptı.
Evet.
on beş yaşındaki çocuklarını P K K'nın elinden almak istediler.
Bu eylem devam ettiği süresince H D P'nin hiçbir yetkilisi, Demirtaş'a dahil olmak üzere on beş yaşındaki çocuğun elinde silah ne gezer? Bu silah, bu çocuğun elinde bu silahın olmaması gerekir. Bu çocuğun okuması lazım, okula gitmesi lazım diyemedi. P K K'ya çağrıda bulunup evet siz bu çocukları bırakacaksınız diyemediler.
Kaç kişilik bir aileydi o Cuma?
yüz kırk aile.
yüz kırk aile.
Ben burada da onlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan P K K, bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan P K K'nın bugüne kadar olan sürecinde ilk defa sivil bir hareket başlamış ve ilk defa sivil insanlar P K K'ya karşı, K C K'ya karşı, hatta H D P'ye karşı bir sivil eylemde bulunmuştur. Haklı bir eylemdir. Çünkü o çocuklar on beş yaşında pikniğe gitmek bahanesiyle pikniğe gitmişler ve P K K tarafından daha kaçırılmıştır.
Evet.
Bakın ne P K K bunları bıraktı, ne Demirtaş bununla ilgili bir açıklama yaptı. H D P'lerin hiçbir siyasi söylemlerinde bulunanlar, milletvekilleri, siyaset yapanlar bu konuyla ilgili bunları dillerine bile dolaştırmadılar. Bunu şunun için ifade ediyorum. Hı hı. Seçimlerden sonra H D P aslında tabloyu iyi okumalıydı. İnsanlar kana, gözyaşına, teröre, ölümlere hayır diyor. Hepsi bizim vatandaşımız. Bakın seçimlerden sonra altmışa yakın insanlarımız öldü, şehitlerimiz var. Bunlar hepsi bizim insanlarımız ya. Ve iki buçuk yıldır hiç kimsenin cenazesi gelmiyordu. Şimdi çok mu memnunlar bundan? Yani Demirtaş, P K K, kardeşim ben siyaset yapıyorum, millet bana zaten yetki verdi. Şu tetikten elinizi çekin, şu silahları yurt dışına yollayın. Zaten çözüm süreci başlarken, evet Demirtaş için zor.
Ya bunu söylemek bu kadar zor mu?
Çünkü dediğim gibi yüz yani on yüzlü davrandılar tabiri caizse. Bakın hiçbirinin çocukları dağda değil. Aksine özel okullarda, aksine gıt, gitar dersi alıyorlar, piyano dersi alıyorlar. Kimin çocukları dağda? İşte o yüz kırk tane annenin on beş yaşındaki çocuğu dağda. Şimdi dolayısıyla süreç çok iyi gidiyordu aslında. Ama seçimlerle beraber de millet bir emanet oyu H D P çok iyi okumadığı için sorunlar çıktı.
Şimdi bu H D P'yi açmışken devam edelim oradan. Ee, bir Türkiye'lileşme iddiası, Türkiye'nin partisi olma iddiasıyla yola çıkıldı. İşte bizler meclise sizin haklarınızı mecliste savunacağız. E, siyaset yaparak savunacağız. Birçok olayı da siyaseten çözeceğiz iddiasıyla çıktılar. İşte e, malum medya, ismini anmak istemiyorum. Birçok kez e, Sayın Eş Başkanı e, programlarına davet ettiler ve orada tabiri caizse e, çok önemli bir argümanla biz e, barajı geçtik geçiyoruz, acaba geçeceğiz mi diyerek böyle bir e, konuşmalar içerisine girerek e, sizin de biraz evvel değindiğiniz gibi e, özellikle e, Batı kentlerinden ciddi anlamda oy aldılar.
Doğru. Batı kamuoyu.
İşte İstanbul'a baktığınız zaman Nişantaşı'ndan, e, Bağdat Caddesi'nden evet.
Kesinlikle. Birinci parti oldu birçok yerde.
falan oylar alındı.
Bizim de şok olduğumuz yerlerden evet. diyelim yani. Şimdi bakıldığı zaman e, burada nasıl böyle bir argümanla yola çıktılar ve hemen akabinde nasıl böyle bir anda değiştiler, bunu sorayım size.
Yani şimdi o ona onlara o teveccühü gösterenlere sizlerin aracılığıyla ben sesleniyorum. H D P P K K sırtını dayamış mı, dayanmamış mı? H D P P K K'nın bir siyasi uzantısı mı, değil mi? Bu sorulara Allah için beni duyan herkes cevaplasın. Şimdi H D P'nin söylemleriyle yola çıkıyorum.
Evet.
H D P diyor ki biz P K K'nın siyasi bir uzantısıyız. Peki bu P K K dediğiniz örgüt seksen dört yılından bugüne kadar kaç bin insanı katletti?
Evet.
Kaç güvenlik görevlisi şehit oldu? Dağa çıkan kaç tane çocuk öldü? Bunların hepsi hangi ülkenin vatandaşı? Kimlerin çocukları? Hepsi için söylüyorum. Hepsi bizim insanlarımız.
Evet.
Bunun etnik kimliği, dini kimliği de önemli değil. Bizim insanımız, bizim vatandaşımız. Şimdi Nişantaşı'ya, Beşiktaş'a, Bağdat Caddesi'ne sormak lazım. Hanginizin çocuğu öldü? Hanginizin çocuğu gitti oralara? Hanginizin evine ateş düştü? Allah kimsenin evine ateş düşürmesin. Ama bunu iyi okumaları gerekiyordu.
Şimdi bu, bu noktada işte hiç tahmin etmedikleri bir olayla terör yeniden farklı bir şekilde hortladı diyelim.
Evet.
Hepimizi üzen e, durumlar ortaya e, çıkardı. Ve bu noktadan sonra acaba şu e, soruyu sormak lazım belki de. E, Bağdat Caddesi'ndeki, işte İzmir Kordon'daki ya da işte e, Beşiktaş'taki, Nişantaşı'ndaki kişiler bu olaylardan pişman mı? Asıl sorgulanması gereken sorular bu.
Yani ülkesini seven, insanların ölümünden mutluluk duymayan, vicdan sahibi, yürek sahibi, insanların olduğunu da düşünerek konuşuyorum.
Evet.
Var onların içerisinde.
Mutlaka tabii ki.
Ben onların bu saatten sonra özellikle H D P'nin yedi Haziran seçimlerinden sonra duruşunun net olmamasından dolayı e, artık bundan sonra bunu yargılayabileceklerine inanıyorum. Olması gereken de bu. Çünkü Selahattin Demirtaş şunu yapmadı. P K K'ya, K C K'ya veya alfabenin bütün harflerini taşıyan farklı gruplara açık, net bir çağrıda bulunamadı. Kendisi ifade etti. Benim sözümü dinlemezler diye.
Evet.
Tamam dinlemezlerse o zaman neden siyaset yapıyorsun? Dinlemezler diye.
Evet.
Tamam dinlemezlerse o zaman neden siyaset yapıyorsun? Biz çözüm süreci başladığında H D P'nin muhataplığı, çözüm sürecindeki muhataplığı silahların bırakılmasına yönelikti. Hı hı. Ve onlarca bir muhatap vardı bu çözüm sürecinde. H D P bu süreçte muhataplardan sadece biriydi. Ama ne oldu sonuç? Silahlar dışarı bile çıkmadı. İş adamları kaçırıldı. Bakın ben özellikle Nişantaş'taki insanlara şunu söylüyorum. Ya Diyarbakır Silvan Barajı şu an durdu. Ve Silvan Barajı bittiği zaman, bitse iki yüz elli bin Diyarbakırlı genç çocuk istihdam edilecek. İş bulacak. Peki Diyarbakır'ın işsizlik rakamı ne? Zaten iki yüz elli bin.
Ya bakın karşılıyor.
Karşılıyor. Direkt direkt karşılıyor.
Bir Silvan Barajı. Nişantaşı'ndan gelip bu Silvan Barajı'nda kimse çalışmayacak. Bağdat Caddesi'nden gelip de Silvan Barajı'nda kimse çalışmayacak. Oradaki tarım alanlarında kimse çalışmayacak. Rize'den gelmeyecek. Ordu'dan gelmeyecek. Diyarbakırlı çocuklar o Silvan Barajı bittiğinde topraklar sulanacak ve tarım alanında çalışacaklar.
Bunun bir diğer bir, bir, bir diğer deyişle açıklaması da şudur herhalde.
Peki,
O iki yüz elli bin kişinin teröre gitmesi de engelleniyor.
aynen öyle. Peki Demirtaş'ın şunu yapması gerekmez miydi? Ey P K K, sen Silvan Barajı'nı neden provoke ediyorsun? Neden saldırıyorsun? Neden durduruyorsun? İş makineni neden yakıyorsun? Neden <clears throat> iş adamlarını kaçırıyorsun? Benim insanım, benim çocuklarım, benim vatandaşım istihdam edilecek demesi gerekmez mi? Evet. Bir tek açıklaması olmadı. Yani dolayısıyla burada H D P'de siyaset yapanların bu çift yüzlülüğü ben vatandaşlarımız tarafından görüldüğüne inanıyorum.
Cuma Bey, bu bölgenin özellikle Diyarbakır özelinde konuşalım ya da bölge özelinde konuşalım. Şu anki atmosferi nasıl? Nasıl bakılıyor bu olaylara? Yani siz orayın, oranın nabzını sıkı, sıkı tutan bir vekildiniz. Yani atmosfer nasıl orada şu an?
Ya şu an dediğim gibi yedi Haziran seçiminden sonra insanlar gerçekten çok üzgün. Çünkü çözüm süreci H D P'nin yanlış siyasetinden dolayı maalesef H D P'nin anladığı çözüm süreci rafa kaldırılmış durumda. H D P'nin anladığı çözüm süreci.
Evet.
Şimdi vatandaşın ve bizlerin anladığı çözüm süreci de zaten büyük bir iradeyle devam edecek.
Hı hı.
E, vatandaş köyüne gitmek istiyor. Ama şu an gidemiyor. Seyahat özgürlüğünün olmasını istiyor. Maalesef seyahat özgürlüğü yok.
Yok.
Bingöl Diyarbakır yolu bu olaylardan dolayı bir aydır ciddi sıkıntılar yaşıyor. Peki bu yolu kim kullanıyor? Kürtler kullanıyor.
Evet.
Peki Kürtlerin hakkını savunanlar kimler? Diyen dedikleri için bunu söylüyorum. Onlar öyle iddia ediyorlar. Ama şu var. Bana göre uluslararası bir proje var. Bu uluslararası proje şunu yapmaya çalışıyor. Bunu, bunu tabii ki Demirtaş üzerinden, K C K üzerinden, P K K üzerinden, Avrupa Kandil üzerinden bunları yapmaya çalışıyor. O da şu: mütedeyyin, muhafazakar, demokrat, inançlı, değerlere sahip çıkan, hukukun dışına çıkmayan, Türkiye'yi bir bütün gören, seksen bir ili vatan olarak gören insanların Güneydoğu ve Doğu'yu terk etmelerine yönelik bir kaos planları uygulanıyor ve bu uluslararası bir proje. Bakın mütedeyyin insanlar artık o şeyleri terk etmeye başladılar. Bu son derece tehlikeli.
Evet.
Ama e, çözüm bizim polislerimiz şehit edildikten sonra, Allah rahmet etsin hepsine, askerlerimiz P K K tarafından şehit edildikten sonra maalesef tek taraflı onlar tarafından çözüm süreci bitirildi. Elbette ki devlet, elbette ki hükümet diğer Kürtlerin güvenliğini sağlamak zorundadır ve almak zorundadır. Yani birileri Kürtlerin iş yerlerine molotof atıyorsa, birileri Diyarbakır caddelerinde olan arabaların, Kürtlerin arabalarını bombalıyorsa elbette ki hükümet, elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada mağdur, mağdur olan Kürtlere sahip çıkmak zorundadır.
Evet.
Yani kimse bizden Ok Meydanı'nda Kalaşnikov'u eline alıp Veya işte Gazi Osman Paşa'da Kalaşnikov'u eline alıp yüzünü kapatan insanlara Diyarbakır'da da müsaade etmemizi beklemesin. Ne İstanbul'da buna müsaade edilmeli, ne Diyarbakır'da.
Tabii.
Aynı olay Almanya'da olduğunu düşünelim. Amerika'da olduğunu düşünelim. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kabul edilebilir mi? Nerede var? Nerede görüldü? Şimdi tabii insanlarımız rahatsız ve üzgün.